Aslı, Kıvılcım neredesin? Ha.
Ah, hoş geldiniz Ekrem Bey.
Hoş bulduk müstesna. Nerede bizimkiler?
Gittiler Ekrem Bey.
Nereye gittiler?
Aslı Hanım evi terk ettiğimi söylersin dedi. Oldukça da kızgın bir hali vardı.
Nasıl yani? Neye kızmış? Ayrıca nereye gitti ve neden gitti?
Ben de anlamadım ki. Ama sanırım size kızmıştı.
Bana mı? Allah Allah. Ne yaptım ki ben? Bir şey yapmadım ki bu ara. Dur bakayım bir arayayım onu da anlayalım. Alo, alo, alo Aslı'cığım neredesin?
Seni hiç ilgilendirmeyen bir yerdeyim Ekrem.
E ama neden gittin?
Sebebini sen gayet iyi biliyorsun.
Ay, hayır bilmiyorum karıcığım. Ayrıca seni kızdırdıysam da özür dilerim. Ama bunları evde konuşsak. Hadi gel ha.
Çok fena rencide oldum Ekrem. Daha fazla konuşmaya devam edersen ben seni rencide edeceğim. Kapatıyorum.
E, kapattı. Hey Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.